Bu sefer güncel videolar.
Bomba.
Vay.
Sikeyim.
63 vurdum yeşile.
<laughs> Mete Sumo'a gitti ya.
Bekledim. Bekledim.
Ve yok yani.
Abi Mete'nin köpekleri. <laughs>
CSGO'nun açıldığını hissediyor.
Mete oğlum dün nasıl geldiniz? Vallahi CSGO'nun açıldığını hissediyor olabilir. Yok o köpek möpek yok muydu?
Ya oğlum ben kafamda şapkayla köpek kovalamış adamım.
Eray hatırlamıyor musun? Köpek kovalıyordu Mete.
Oğlum
Yiğit eve giremiyordu.
Ha. Ha. <laughs> Oğlum. Oha.
Kafamda dedemin şapkasıyla köpek kovaladım ya, hatta düştüm, siz görememişsiniz onu.
<laughs> Kayıp düştü.
Oğlum gümüş bir oldum.
Gel gel Fethi gel.
Üst yetenek grubu diyor.
Oğlum 200 de sesin hala zar zor duyuyor.
Neredeyim ya?
Tunnel pushing, be careful.
Don't tunnel pushing be clear.
<laughs> Aynen aynen.
Bu ne oğlum?
Allah. Cehennem gibi.
Battlefield amına koyayım.
Aa, smoke arkası. Helal helal.
Cehennem cehennem.
Helalsiniz lan.
Yarsın böyle.
Of.
Helal.
Nice man. Mid HP.
Ne oluyor oğlum?
Kuruyorum, izle beni.
<laughs> İşte. Aa sıktım. Abi sıktım. Vallahi sesi geldi ya. Kaydediyorum.
Şirket açayım da gör orospu çocuğu.
<laughs>
Help him, help. Go, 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 go.
Koyayım ya.
Go A from long, bro. Go A from long.
Abi adam ölüymüş.
Ya ne fark eder anası.
Eco.
I'm so sorry. <laughs>
Direkt o hello dedi, bizimki de hello.
Çok çok iyi oynayacağım, bu kızı düşüreceğim, hazır olun.
Atmamız yok mu peki sevgilisini? Uy. Şey burada AP kaldı da. Aa.
Yellow, can I take?
Hadi buradan.
Side low.
<laughs> Sen ne yapıyorsun ya?
Low.
You can. Hadi.
Not. Ah.
No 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 fuck.
Biraz daha hızlı.
Abi be.
Thanks baby.
Oo şu an. <laughs> Ah yeah boy.
<laughs>
So good.
<laughs> Çok iyi.
Master Guardian, you don't know how to walk in this fucking game.
KD'si birden yukarıda olanımız yok amık ama scoreboard'da öndeyiz. <laughs> Çok ilginç. <laughs>
Let's go.
<laughs>
Bye.
Geri geldi lan.
Abi yok, turuncu yeşil oldu.
Ha. Şimdi diyecek benim pireyi ne yaptınız lan?
Yedik o yokken böyle. Acı şimdi impostor kim falan oluyor.
<laughs> Oğlum çok iyi oldu lan.
Harbi.
<laughs> Abi biri de benim arkamdan gelebilir mi abi? Bu mavi kim? Sattım abi. Oğlum ne konuşuyorsun? Gözünü seveyim ya. Helal lan Eray.
Oğlum James Bond gibi hissettim. Şeye bak, ölmeye bak. Uy.
Geçtim Boran.
Bana niye atmadın?
Kardan.
Oynayacak bu ya. Meraklı.
Iraklı mı?
Meraklı.
Irak mı?
<laughs> Oy.
Neresi 2 dedi?
Kaç canım var ya? O senin kaç?
Aa.
Bıçaklamaya geliyorum.
Papaçu.
Nuri Papaçum. Osman'ım nereye gidersin?
Kaçtı da.
Meteciğim nereye gidersin?
<laughs>
Osman'ım nereye dersin?
Ananı satayım ne?
Ben vurdum. İki kez vurdum hatta.
Meteciğim nereye gidersin?
Ben Osman Şentürk.
Sanki.
S**erim. Ben o zaman. Kimdi o? Sokak.
Ben Saadettin Teksoy.
<laughs> Oo.
Gel. <laughs> Salak. Çok gitti abi.
Hanım nereye gidersin?
Osman'ım nereye gidersin?
Tadı. Görüşürüz yani. 10-15 dakika. Hayır. Tahminimden.
Al.
<laughs>
Arif neredesin ya?
Arif batıyor lan, kaldırın.
Kafasına tutacak böyle.
Şey var ya, ya da şu an hani bir tane video ben şöyle yapayım ki.
Sınavda da böyleyim abi.
Bak benim bakayım.
Sen şöyle şöyle ittir, şöyle şöyle ittir. Tam şu yönde şöyle.
Şöyle şöyle kaldıracağım.
Senin tam solunda, solunda ama. Sen şu an Fethiye'ye şöyle yapıyorsun.
Solunda mı? Dur. Dur dur şöyle mi yapmam lazım? Şöyle yapmam lazım.
Ben duracağım.
Ya sen şöyle Arif kürekle alır gibi şöyle yapacaksın şu yöne. Şöyle.
Ha tamam.
Yok. Ha ters çıkıyormuş.
Tutuyorum.
Kamera ters çıkıyormuş.
Çekiyorum.
Öbür yön. Y'ye eksenine göre çevir.
Çok çok.
Ben de.
Ben de şaşayım böyle.
<laughs> Ya çekiyorum. Oo.
Dur bekle. Bir saniye, bir saniye.
Ben burada mı duracağım, burada mı duracağım?
Sen tam öbür çaprazında. L'nin olduğu taraf üzerindeki tişörtündeki L. Ha.
Aa, çık batıyor.
Kim çekiyor oğlum?
Aga azıcık kafanı falan kaldır da bir kaldırmış hissine bakayım. <laughs>
<laughs>
Ay.
Bayılmış ya.
Aga.
Bazı arkadaşlar yemin ediyorum.
Ha, yuh amına koyayım.
<laughs>
Aa.
Oha! Oha!
Oraya tam bir rattattara rattattara.
Da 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 da.
<laughs> Elim kolum tutmayı, elim. O körüm.
Musluyum mu?
Kar var.
Kar var.
Lan nerede oğlum ya?
Araba araba.
Nasıl sıkmadım ona ya?
Risk beni çok kötü etti oğlum ya. Mor kim? Mor benmişim. Bir şey soracağım.
Hı.
Bize neden karşıya böyle dorda bereli insanlar geliyor? Hı?
Gordo Bereli değil mi? Yok ne diyelim?
Gordon. Gordon Bereli.
Sen hazır mısın?
Gordon Bereli. <laughs> Şey Jordan Bereli yani.
Hazır mısın? Hazır mısın? Aldım abi.
<laughs> Michael Jordan 23 yazıyor.
Dürbünsüz AP'yi aldım.
Chicago Bulls hadi bak.
No, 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 just say you are pussy. Okay, okay. I'm listening. I'm listening. Say that you are pussy. That you are. Come on, come on.
Ya.
Come on, come on, come on, honey. Come on, come on, honey. Okay, you can say it. Okay, you can say it. You will just say I'm pussy. That's easy. I'm pussy.
Ya Allah!
Okay, man.
Abi ne oluyor?
Okay,
Allah!
Abi
okay, bro.
Dur artık! Dur! Dur artık!
Eko'yu nasıl yaptın?
Okay, okay, you are pussy.
Harbi eko oldu.
Okay, you are pussy. That we agree that.
O,
No, no, no.
Öyle bir eko oldu ki.
We are the dick man. We are the dick and you are the pussy.
Ya yeter.
No.
Say PP before I go, I need this.
Abi mantığı çalışmadın. Online girdin sınava 80 aldın. Konuşma şimdi.
88,5. Yarasa yoflu.
Off off ya burada herkes zaten off'lu diyor. Adamı unuttum.
oğlum ben anneme hep anlatırken seni yarasa diye anlatırım.
Benim babam sana oflu diyor.
Küçük küçük bir çocuk gelecek diyecek ki Ali amca sana neden yarasa diyorlar. Sen de hikayeyi anlatacaksın.
O oğlum uzun hikaye.
Hayır hayır.
Otur bakayım dinle.
Başlayacaksın, diyeceksin ki eskiden Discord vardı bilir misin?
25 tane video izletecek sonra bizim paylaştığımız. Belki o zaman daha da artacak.
Evet evet.
Şu an bende de pink var, sende de pink var.
Short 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 short.
O yüzden fark edilmiyor hangimiz pinkli.
O yüzden Pink Kemal olsun.
Short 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 short.
<laughs> Çok güzel. Ben kaybedeceğim bir şey yok. Tavuk döner yemeye gidiyorum.
Bir tane Dark Kamps var.
Şu bir.
Plus. Please nasıl yazılıydı?
P L A S.
L A S.
Şu an tarihi bir ace'e tanık oluyorsunuz arkadaşlar.
Çok güzel koşuyorsunuz. Ben orayı kapatamıyorum.
Belki de derinliğin fazladır bilmiyorum.
Ne diyorsun? Ne diyorsun Eray?
<laughs>
Reza'nın şu şeyini gördünüz mü şirketini? Yeni hayatını.
Yok.
Kimin?
O adamı saldılar mı?
Abi bu Reza Zarrab var ya.
Git Hadise'yi, Ebru Gündeş'i, bütün O Ses Türkiye jürileri.
Ebru Gündeş.
Ne bütün O Ses Türkiye lan?
<laughs>
Murat Boz.
Ne?
Evet işte.
Beyaz mı? <laughs> Abi yapma sevdam.
<laughs> Beyaz.
Oo.
<laughs> Sevdim.
<coughs>
Oğlum çok komikti lan.
Reza.
Dur bende bir tane var reis. Yükledim bunu ama dön kaldırmıyor.
Eskişehirliymiş lan bir de.
Nereden anladın reis?
26 yazay.
Ne oldu ya?
Bu ne lan, go kartla yarışıyor lan.
<laughs> Yok artık.
<laughs> Go kart dedi ya. <laughs> Eray.
O Eray mıydı lan?
Evet.
Evet.
<laughs>
Ha, gene mi sildin?
Oo.
Oha.
Oo. Oo.
Fırıldak geliyorum bekle.
Oo.
Ne yapıyor oğlum bu?
Oo.
Ne diyorsun ya?
Çok güzel.
Selamun aleyküm.
Oha. <laughs>
Oo, çok güzel.
Beti gel saplayayım sana gel. Kötü.
Bak bak. Tam aslında arabalardan çıkma bir
Go kart.
Aa, ben de holigan aldıydım.
şey ama. Oha.
Bakayım.
<laughs>
Bakayım bakayım ne o? Aa bende yok o. Ha Subaru. Geliyorum abi. Şey Eray. Kaldırabilirim. Kaldır artık.
Oo!
Gitti mi lan?
Oldu mu lan?
<laughs> Uçtum biraz.
Oldu lan oldu. Adam. Ha, geliyorum. Kaldır.
<laughs> Oha.
Uuu hadi Allah'a emanetsin dayı.
Bayağı kalkmadı mı?
Yapıyorum oğlum. Dur Eray hazır mısın dayı?
Zıpladı lan ama.
De istediğim şey olmadı.
Dayı hazır mısın? Az geri git Eray. Geri git geri.
Allah pardon.
Eray geri git. Gittin mi?
Abi yok, ben şeyi yapamıyorum. Kalkmıyor şu an.
<laughs> Ulan biri şu konuşmaları alsa.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Ne güzelmiş lan bu Karadenizli araba.
Hangisi lan?
Eray'daki.
Karadenizli.
Manora değil mi?
Ay.
Manora mı?
Saral yazmış ya. Saral yazmış ya.
Neresinde? Sırtında mı yazıyor?
Oğlum plaka.
Plaka yok ki şu an.
Saral yazay.
Şu an düşmüş herhalde. Bende gözükmüyor.